Nisanur Yıldırım, Anka Haber Ajansı. Ee, seçimden önce yaptığınız bir konuşma izlettiniz bizlere. Orada Erdoğan'ın gelmesi zam yağmuru demektir diyordunuz. Bugün basın toplantısının başında da Merkez Bankası'na yapılan kadro değişikliklerinin olumlu yönde atılan adımlar olduğunu söylediniz. Sizce de bunlar biraz çelişmiyor mu? Çünkü tam da o zam yağmurunu yaratan kadrolar, o olumlu yönde atanan kadrolar olmuyor mu sizce de? Ya da Merkez Bankası'na atanan Hafize Gaye Erkan'ın Erdoğan'dan bağımsız bir adım atabileceğini düşünüyor musunuz ya da inanıyor musunuz? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunlar aslında üçü de ayrı ayrı konular. Birincisi yeni kadroların yetkinliğidir. Biz şuna bakıyoruz, gidenlere bakıyoruz, gelenlere bakıyoruz. Eğer gelenler gidenlerden yetenek olarak, bilgi birikimi olarak bir tık, iki tık, üç tık daha iyiyse ya bu iyi, olumlu bir değişme diyoruz. Biz daha farklı, bambaşka bir kadroyu oraya koyardık. Onu da açıkça söyleyeyim. Ama yeni kadro eski kadroya göre daha yetkin bir kadro göreli olarak. Ama çok daha iyisi olabilirdi. Ayrı bir yaklaşım olabilirdi. O ayrı. Bu bir. İkincisi, zamlara Merkez Bankası karar vermiyor biliyorsunuz. Zamlara bizzat Sayın Cumhurbaşkanı karar veriyor. Yani hiç kimse bu ülkede bir akaryakıt fiyatının, bir vergi artışının Cumhurbaşkanı'ndan habersiz olabileceğini düşünmesin. Mümkün değil. Zaten vergi artışı bizzat onun imzasıyla oluyor biliyorsunuz. Kararname düzenleniyor. Katma değer vergisini yüzde sekizden yüzde ona artırdım diyor, imza ediyor, yayınlanıyor, bitiyor. Yine Cumhurbaşkanı imzasıyla deniyor ki kurumlar vergisi yüzde yirmiden yirmi ikiden yirmi beşe artmıştır. Neyse, sektör sektör değişiyor. Altına imza atıyor ve bizzat kendisi artırıyor. Yani vergileri artıran Cumhurbaşkanı bizzat kendisi. Ö T V artırma yetkisini aldı. Hatta olay oldu biliyorsunuz. Ya üç kat artırma yetkisi olur muymuş diye. Akaryakıttaki Ö T V'yi üç kat artırma yetkisini aldı ve kullandı. Onun için akaryakıt yirmi liradan kırk liraya çıktı. Dolayısıyla Merkez Bankası zam yapmıyor. Zammı yapan Cumhurbaşkanı. Ya kendi yapıyor bizzat ya da kendi bilgisi dahilinde yapılıyor. Dolayısıyla bizim eleştirilerimiz daha orta vadeli program ortaya çıkmadan önce, bu işin nereye nasıl gideceğini göstermeden önce ağır bir zam yağmuruna ve vergi artışına bu milleti mağdur etmek. Bir de kaynaklar başka yerden bulunabilecekken ağırlıklı olarak bu vergi artışlarıyla kaynaklara sağlanmaya çalışması bizim eleştirilerimiz bunlara. Bunlar hep dediğim gibi ayrı ayrı konular. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı dediğim gibi ancak o kanun değişirse, yani Merkez Bankası Başkanı beş yılına atanır ve Cumhurbaşkanı bile görevden alamaz diye bir kanun düzenleme olursa biz Merkez Bankası'nın gerçekten bağımsız olduğuna inanırız. Aksi halde her an tek bir imzayla görevden alınabileceğini bilen bir Merkez Bankası Başkanı, Para Politikası Kurulu üyeleri asla bağımsız çalışamaz. Mesela bugün Anayasa Mahkemesi değil mi? Anayasa Mahkemesi üyeleri on iki yıllığına görevlendiriliyor ve öyle hiç kimse görevden alamıyor. Onun için Anayasa Mahkemesi bağımsız çalışabiliyor. Onun için üyelerin bağımsızlığı uzun süreli ve geri çevrilemeyecek bir şekilde görevlendirilmekten kaynaklanan bir bağımsızlık. Merkez Bankası olsun, TÜİK olsun, B D K olsun bu kurumların da beş yıllığına görevlendirilen ve görevlendirildikten sonra tek bir imzayla asla görevden alınamayan bir yapıya kavuşturulduktan sonra ancak bağımsız olur. Başka türlü bağımsızlıktan bahsetmek mümkün olmaz. Evet, başka bir soru yoksa evet son bir soru alalım çünkü tabii ilk yüz gün olunca biraz konu da geniş.
Planladığımızdan da biraz uzun sürdü bu toplantımız ama son bir soru sizinle bitirelim. Buyurun.
Burhan Özer, emekliyim efendim ben. E, emeklilerden, her ilden değilim efendim.
Ha, basın, basın mensubu değil misiniz?
Normal emekli vatandaşım.
Yani normalde sadece basın mensuplarından soru alıyoruz ama emeklerimizin sesi olarak dinleyelim sizi.
Benim de
Buyurun bakalım. <laughs> Tamam.
e, bütün illerden yüzer kişi toplayıp e, külliyeye yürümeyi düşünür müsünüz efendim Deva Partisi olarak?
Değerli arkadaşlar, gerçekten emeklerimizin durumu belli. Bunu da biz sık sık dillendiriyoruz. Siyasette bu demokratik denetimin ve demokratik tepki ortaya koyuşun pek çok yöntemi vardır. Tabii ki gösteri yürüyüşleri, toplantılar da en doğal demokratik haktır. Siz bunu öneriyorsunuz, ben de neden olmasın diyeyim cevap olarak.